Saklamışsın.
Şey, Cevdet. Hayır, hayır.
Hala yatmadın mı sen?
Uyku haram bana anne.
Ne zamandır düzgün uyumazsın be kızım. Düzgün uyku hem senin için hem karnındaki bebe için lazımdır. Dert büyük ama lazımdır.
Anne.
Söyle kızım. Ne susarsın?
Yarın bu eve bir başkası gelecek anne. Cevdet'ten bir başkası.
Kendin razı geldin Azize. Kendin istedin Tevfik'le nikahlanmayı.
Çünkü başka türlü Cevdet'ten kurtulamayacağım anne. Bu çocuğun bir istikbali olmayacak. Şuramdaki sıkıntıyla ve acıyla boğuşmaktan yoruldum artık.
Yine de sen uyumaya çalış. Yarın hazır ederiz Tevfik'in odasını. Allah rahatlık versin.
Sana da.
E, tazeleyeyim mi?
Evet, evet.
Oo, afiyet şeker olsun.
Eyvallah.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk Hacı Mehmet.
Buyurun. Buraya mı açayım efendim?
Evet.
Buyurun getir.
Hayırlı akşamlar Miralay.
Hayırlı akşamlar general.
Afiyet olsun.
Bir malumatın var mı?
Neyle alakalı?
Mustafa Kemal'in Sivas'ta yaptığı konuşmayla alakalı.
Hı.
Malum herkes bunu merak ediyor. Sen neyle alakalı zannettin?
Hiç. Ben de ondan bahsettiğini düşünmüştüm. Henüz bu malumatım yok ama yakında olur. Hiç inancın kalmadı mı Cevdet? Vatanın işgalden kurtulacağına dair ufak da olsa bir umut yok mu sence?
Var mı sence?
Anadolu'da bu inanç var ve dalga dalga yayılıyor.
Ama o dalga sana kadar uğramamış belli ki.
Hı. Beni boş verdi sen. Senin gibi vatanperver bir adamın toprağından kopması imkansız. Galiba ben hala senin vatanını sattığına inanamıyorum.
Diyelim ki ben vatanımı satmadım.
Hı.
Diyelim ki başından beri herkesi kandırıyorum. Farz-ı mahal. Ve hatta diyelim ki Eşref Paşa'nın emrindeydim. Başından beri de onun için çalışıyordum. Sen böyle bir şey bilsen ne yapardın Tevfik?
Farz-ı misal diyelim ki öyle. Kimseye söylemezdim. Vazifene devam etmeni isterdim.
Niye devam etmemi istiyorsun ki? Sen payitahtın adamı değil misin? Onlara hizmet ediyorsun.
Hı. Bugünlerde kimin neye hizmet ettiğini ayırt edebiliyor musun Cevdet? Bir bakmışsın dost bildiğin ölümüne düşmanın olmuş. Düşmanın dostun.
Ben dostumla düşmanımı hala da ayırt edebiliyorum, şükürler olsun. O kadar kör olmadım.
Peki, madem farazi konuşuyoruz, diyelim ki ben bir kuvvacıyım. Beni tutuklatır mıydın?
Hiç tereddütsüz.
Hmm. Lakin bir ispat icap eder, öyle değil mi?
Ederdi. Lakin bunu bulmak zor olmazdı Tevfik.
Hmm.
Diyelim sen benim bir casus olduğumu düşünüyorsun. Senin de bir ispat bulmana icap eder de öyle değil mi?
Diyelim ki öyle. Farz-ı misal. Yani bir casussun. Bunu mevzu bahis etmek bile seni ipe götürürdü. İspat falan istemezdi.
Yanlış Miralay. Senin böyle bir mevzuyu ortaya getirmen dahi bunu ispatlama zarureti doğurur. Ve sen bunu ispatlayamazsan kellen koltukta demektir.
Ben kelle koltukta yaşamaya alıştım Cevdet. Kör bir Yunan kurşunu. Hatırla, Kumandan Vasili söylemişti. Bir gün bir kör Yunan kurşunu sana isabet edebilir ve biz kimden geldiğini tespit edemeyebiliriz diye. Yani şu anda o kör kurşun bana isabet edebilir, öyle değil mi? Yani kısacası demem şu ki, galiba ben bu tehditle yaşamaya alışalı çok oldu Cevdet.
Diyelim ki <clears throat> sen benim bir şekilde casus olduğumu ispatladın.
Hı.
O vakit ilk ne yapardın Tevfik?
İlk ne yapardım? Azize pek sevinirdi herhalde.
Bunu gidip ilk Azize'ye mi söylerdin?
Yok, söylemezdim. Demin dedim ya, vatan için vazifene devam etmeni sağlardım.
Yani Yunan ordusunun içerisinde bir casus olsa, sen bunu bilhassa bilsen gelip de bize söylemezdin, öyle mi?
Söylemezdim.
O vakit sen bir kuvvacısın ve ben bunu ispatlarım ve seni tutuklarım. Senin de sonun hiç şüphesiz Eşref Paşa gibi olur. Kardeşim,
Şayet sen bir casussan ve aşikar olmanın kıyısındaysan ben senin sonunu dahi görmek istemezdim. Niye biliyor musun? Vefadan. Kan kardeşimin çekeceği ızdırapları görmek istemezdim de ondan. Kardeşim.
böyle bir şey mümkün değil Tevfik. Çünkü ne ben bir casusum ne de sen vatanperver bir kuvvacı olabilirsin.
Yani.
Mümkün değil.
Neyim o halde ben Cevdet? Ha? Senin gözünde neyim?
Senin gerçekte ne olduğunu her ikimiz de gayet iyi biliyoruz Tevfik. Lakin bu başka bir muhabbetin mevzu. Bilahare bütün bunları açık açık konuşuruz. Hayırlı akşamlar kardeşim.
Hayırlı akşamlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.